Arkadaşlar merhaba. Biz ilk önce ilk videomuzda amatör bir şekilde pandizot nasıl yapılır dedik, işte bütün acemiliğimizi orada attık aslında. Biz şu anda nasıl profesyonel bir şekilde yapılır? Mesela bizim yaptığımız çok iyi olmadı. Kumaş seçimimiz iyi olmadı. Yapıştırıcılar olmadı, yetmedi falan. Bizim ilk aşamamız 4 tane hoparlör kasnağı. Kaç santim hoparlör? İnternetten sipariş vereceğiz. Tanesi 18 lira, 20 lira arası değişiyor. İkinci aşamamız yapıştırıcıyı sipariş vereceğiz. Üçüncü, dördüncü aşamalar falan, onlar da işte tahtadır, odur, budur, kesme aletleridir falan. Bir önceki yaptığımız pandizot bu. Buradaki hatalarımız, bir defa kumaşımız esnek bir riklalı bir kumaş değil, bu bir. Bir önceki kullandığımız laylonumsu bir kumaş olduğu için yapıştırıcıyı tam tutamadı. Bak görüyorsunuz, şunlar oynar böyle. Şura mesela oynuyor. Ben hoparlör kapağı falan yaptım ama bu hoparlörler biraz eski model hoparlör olduğu için ben bunlar hepsi patlak, yanık falandı. Ben bunları tamir ettim, bir şekilde hallettim ama bunlar midrange bile değil yani, sesi yüksek vermiyor. Yükselttiği zaman da sesi yani bozuyor. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Buradaki ölçüyü almak acayip derecede çok kolay aslında. Size şunu söyleyeceğim. İlk başta şu köşeden, şu köşe kaç santim? 40 santim demiştik biz. Buradan ben size düz mantığını söyleyeyim. Şimdi her araba aynı olmadığı için düz mantığını söyleyeceğim size. Şu köşeden bu köşe kaç santim onu ölçeceksiniz. O köşede o köşe de aynı zaten. Karşı köşe de aynı. Yani bu köşeden o köşe başından bu köşe başının kaç santim olduğunu ölçeceğiz. Ve arka tarafta üçüncü stop lambası, o dipten bu dibin metresini ölçeceksiniz. Hepsini bir kağıda yazıp şablonlarsanız çok kolay olur işiniz. Buradan burası nereden baksan 112 113. Şu ortasını da çıkartacağız oradan. Mesela şu oradan ortası kaç santim? Buradan buraya kaç santimden başlayıp devam ediyor. O aradaki mesafeyi çıkartacağız. Bir de üçüncü stopun şu köşeden şuraya kadar, yani bak görüyorsunuz panzotta. Panzotta görüyorsunuz. Bu panzotun şu aralığını yapacağız ama daha düzenli, daha düzgün. Yani bunun gibi olmayacak, öyle söyleyeyim size. Oran ölçülerini aldık. Şablonu göstereyim ben size. Şablon bu. Cam tarafı, köşe tarafı, başlangıç tarafı. Bu şekil, bu şekil. Böyle oldu dediğim gibi. Kasnakları üstüne koyacağım. Şöyle bakacak birisi. Gerekirse dümdüz bakar. Yani öyle ayarlayacağım bu sefer. Düz baksın. Direkt hani ses dışarı çıkar. Hem sana da tam gelir. Boğulma olmaz. Bu böyle olacak. Altına destek koyacağım. Tahta koyacağım. Yani ölçüsünü alacağım. Buradan burasının ölçüsünü de alacağım. O birinci videoda anlattım. Buradan buranın ölçüsünü alacağım. Bunu bu şekilde buraya monte edeceğim. Aynı şekilde bunu da böyle monte edeceğim. 4 tanesini bu şekilde monte edeceğim. Belki çok olursa ortaya şöyle bir iki tane bir yeri bırakabilirim ama. Arkadaşlar şimdi dün akşam ben bunları sabitledim. Arkalarına göre sabitledim. Arabaya koydum. Ölçüsünü aldım. Bunları dik koymam gerekti. Eski panzotu sökmem gerekti. İşte eski panzotu çöp atmam gerekti. Emniyet kemer yuvalarını açmam gerekti. Yani duruma göre hareket ettim. Hepsini videoya çekmedim çünkü çok uzuyor. Burada mantık nasıl yapılacağını ve tekniğini öğrenmek yani. O yüzden çekmedim.
Arkalarını ufak ufak zımparaladım. İşte yerlerini açtım dediğim gibi işte. Kasnaklara elimde beyaz tutkal vardı. Beyaz tutkalı kullandım. Yani kullanabilirsiniz. Her türlü kullanabilirsiniz. Zaten bunun üstüne yapıştırıcımız geleceği için onu da göstereceğim size. Reçine yapıştırıcısı. Onunla beraber zaten kumaşımızı da kapatacağız. Şimdi ben kumaşla kapatacağım. Ondan sonra her yerine zımbalayacağım kumaşı. Arkadaşlar şimdi biz bunu kumaşı koyduk. Kumaşı üstüne serdik. Ondan sonra alttan her yerden gerdire gerdire zımbaladık. İlk başta gerdirmemize gerek yok. Ön taraflardan zımbaladım. Arkaya doğru gerdirdim güzelce. Çok da gerdirmeyin, kasnakları kırabilirsiniz. Yani çok derken abartmayın yani. Bu kumaşın buradaki köşeleri burada tam temas etmesi lazım buraya. Hem buraya hem bu köşeleri tam temas etmesi lazım. Temas etmeyen yerlerini zımbaladık böyle temas etmesi için. Zımbaladık. Çünkü polyester reçineyi buralara sürdüğümüz zaman arada boşluk kalıp da kabin görevinden çıkmasın diye. Şimdi bize gerekli olan malzeme 1 kilo reçine. Yani 1 kilo derken 1 kiloyu kullanmayacağız biz. Bir de sertleştiricisini alıyorsunuz 10 lira falan. 1 kilosunu kullanmayacağız. Mesela ben bunu <clears throat> ek tampon için de kullanmıştım ama 1 kilo olması ideal. Çünkü gönderdikleri 100 milim, 100 milim, 200 milim gönderdikleri şey yetmiyor. Gerçekten yetmiyor. Buna çünkü 2-3 kat atmamız gerekiyor. Sağlam olması için 2-3 kat atmamız gerekiyor. Cam elyaf lazım. Ben şu anda cam elyafı kullanmayacağım. Bir katı sade atacağım. İkinci katta cam elyafla beraber 2-3. Katı cam elyafla beraber atacağım. Daha sağlıklı olsun diye. Dolduralım biraz. Buna göz kararı yapacağız. Yani bunun bir şeyi yok. Buna mesela ben biraz damlatacağım. Bu sertleştirici, ne kadar hızlı olmasını istiyorsanız. Ben şöyle bir sıktım. Ufaktan da karıştıracağım. Sonra fırçayla pandizotun kumaşına süreceğiz bunu. Arkadaşlar şimdi bu kısım çok önemli. Hem sağlamlık konusundan hem şey konusundan. Mesela bir mitraş nereden baksanız 3 kilo benim mitraş. Bu 3 kilo bunu sağlam tutabilmesi için sağlam yapmamız lazım. Yani böyle bunu sağlamlaştıran aslında bu. Bu reçineyi bol bol sürmeniz lazım. Böyle ıslanacak şekilde. Yani ıslak su, kumaş ıslanacak yani. Emecek yani, iyice emecek. Kasnakların etrafı tamamen emmesi lazım. Altındaki medefeye kadar dokunması lazım ki hem medefeye hem kumaşa aynı anda erişim sağlasın. Arkadaşlar şimdi ilk katını attık. İlk katı ben kuru tutup da yapacaktım ama sonradan vazgeçtim. Hem altı ıslak hem üstü ıslak iyi cam elyafları tutar diye parça parça koydum. Üstüne ufaktan ufaktan böyle iyice cam elyaf da emmesi lazım. Kumaşla birlikte yapışması için. Arkadaşlar şimdi biz bunu kuruttuk. Şöyle göstereyim. Odun gibi oldu bu.
Bildiğiniz gemi oldu yalnız. Odun gibi esneme sıfır. Esneme sıfır. Yani ilk hali şöyleydi. İlk hali böyleydi. Şu anda böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Bizim yapacak bu şu anki işlem şu. Biz bunu zımpara yapacağız. Ufak böyle kalıntılar var ya. Mesela şunun gibi çıkıntılar. Yaklaş. Karanlık kıstı, kusura bakmayın. İşte şunun gibi şeyler. İşte ufak tefek bundan sonra zımpara yaptıktan sonra alttaki kumaşlar şuraya mesela aldım. Üstten vurmayacağız hiçbir şekilde. Üstten köşelerden vurmayacağız. Alt taraftan vuracağız kumaşları almak için. Bundan sonraki işlem yapıştırıcı ve kumaş. Özel bir yapıştırıcı tarifi söyleyeceğim. Hem ucuz maliyetli hem de yani doğal malzemelerle olacak işler. Yani hem de maliyeti düşürmek amacıyla yaptım o işi. Yoksa balyeyi sürüp yapmak daha kolay oluyor. Arkadaşlar bunun için de şimdi bu yapıştırıcı formülü yani. Bak siz de ona göre miktarını çoğaltın. Bir yemek kaşığı un, 1,5 yemek kaşığı şeker, 2 kaşık da limon, hani 2 kaşık limon sıkacağım kaşığın üstüne, 2 kaşık da limon atacağım, bir bardak da su. Bunun altını yakacağım. Güzelce böyle katılaştıracağım biraz böyle kaynayana kadar. Ufaktan yoğun bir görüntüye ulaştığı zaman bırakacağım, dinlendireceğim, soğutacağım. Ondan sonra kullanmaya hazır. Şimdi arkadaşlar bizim yapıştırıcımızın bir gün beklettik. Durum bu. Neredeyse şeyi sökecek. Bence baleden daha güçlü. Bale şimdi sökülmüştü. Durum bu. Kumaşımızı da aldık. Kumaşı şimdi o yapıştırıcıyla her yerini yavaş yavaş yapıştıracağız.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast.